Yıl bin dokuz yüz doksan beş. Şubat ayındayız. Soğuk hava kadar sert geçen siyasi gelişmeler, sokaklarda Walkman sesleri ve ekranlarda Şehnaz Tango. Haydi hep birlikte zamanda geri gidelim. Kaset çalarlar elimizden düşmüyor. Tarkan, Dön Bebeğim ile hala listelerdeki yerini korurken Barış Manço, Müsaadenizle Çocuklar albümüyle Şubat ayına damgasını vurdu. Soğuk bir Şubat sabahına daha uyandık. Sokaklarda soğuk, evde ise soba çıtırtısıyla dolu huzurlu bir sessizlik vardı. Annemizin hazırladığı kahvaltı masasında buğulanan çay bardakları, ekmek üstü reçel ve radyodan gelen loş bir fon müziği. Ve şimdi o an geldi. Çocukluğumuzun en güzel zamanı, çizgi film zamanı. Televizyonun karşısına geçtik ve ekranın başında sabırsızca bekliyoruz. Evet, işte geliyor. Ninja Kaplumbağalar, Leonardo, Donatello, Rafael ve Michelangelo. doksanlar çocuklarının vazgeçilmezi, hafta sonlarının kahramanları sahnede. Ve akşam oldu. Dışarıda karanlık çökerken evin içini yine sobanın sıcaklığı sardı. Akşam yemeği yendi, tabaklar kaldırıldı. Sıcacık odada hafif bir rehavet çöktü üzerimize. Soba çıtırdıyor, battaniyeler dizlerin üstünde. Ve sonra annemiz kumandayı eline aldı. Televizyonun karşısında herkes hazır. Çünkü şimdi dizi zamanı. Ekranlarda dönemin en çok konuşulan dizisi var. Şehnaz Tango. Aşk, dram ve doksanlara dair her şey bu dizide hayat buluyor. Ve şimdi sırada haberler var. Günün telaşı bitti. Diziler sona erdi. Şimdi herkes televizyonun karşısında merakla bekliyor. Dünyada ve Türkiye'de neler oluyor? Savaşlar mı, krizler mi, yoksa umut veren gelişmeler mi? Hadi gelin hep birlikte izleyelim.
Öncesi kaç saat çalışıyorsun?
Bir defile öncesi ortalama söylüyorum. Yani bu daha uzun ya da daha kısa olabilir ama en aşağı bir gün. Ve bu bir gün sekiz saat değil, yani bir gün.
Bugün Devlet Bakanı Azimet Köylüoğlu'nun ilginç bir konuğu vardı. İsveç televizyonundan bir muhabir. Sorulacak sorularsa Avrupa kamuoyunda uzun süredir tartışılan insan hakları ihlalleri ve Güneydoğu sorunuydu. Ancak muhabir beklediği yanıtları alamadı bakandan.
İnsan hakları konusunda Türkiye'ye ilişkin rapor veren A B D'yi de check-up'a sokalım. A B D'deki insan hakları sicili Türkiye'ninkinden daha kötü karanlık olacak. Ben buna da inanıyorum.
Also United States of America.
Ama bir de madalyonun diğer tarafı vardı. Yabancı muhabirin gitmesinin ardından Köylüoğlu farklı bir tavır ortaya koydu. Hem de bundan bir süre önce Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde konu edilen işkence dosyasını kanıt göstererek.
Amerika söyleyince rapor oluyor. Bizim söyleyince kimse rapor yapmıyor. Olamaz böyle bir şey. Karakollarda işkenceye ilişkin aletler varsa bu aletler orası müze olarak kullanmak için konmamış. Kaldırsınlar, ben istiyorum.
Sizce var mı efendim?
Var tabii. Polis jopu da onun kendisini korumak içindir diyorsun ama jop da.
Barış Manço, Müsaadenizle Çocuklar adlı yeni parçasının klibini Taksim Meydanı'nda çekti. Vokalistleri ise herkesin yakından tanıdığı genç pop yıldızlarıydı.
Barış abi için buradayız, vokal yapmayacağız.
Onlara büyük alkış istiyorum. Çok büyük alkış. on puan, on puan, on puan, on puan. Adam oldu çocuklar, adam oldu, adam oldu arkadaşlar. Niçin buradasınız Sayın Soner? Barış Manço'ya vokal yapmak için. <laughs> İnanmayın, inanmayın.
Halk çekim için tekrar tekrar çalınan parçayla coştu.
Bu afet, tepeden tırnağa zırafet, öldür bizi letafet, bizim sonumuz felaket.
Hayırdır inşallah kızlar, ne diyor bu çıl çılgınlar?
Hayır mı şer mi?
Devlet Bakanı Önay Alpago da Bahar'ı yaşama merhaba demeye çağıranlar arasına katıldı. Bakan Alpago, Bahar'a Can Yücel'in İnsan Anayasası adlı şiirini okuyarak ona yaşamın güzelliğini anlatmaya çalıştı.
Hissetmiyor yani, hiçbir yerim hissetmiyor. Ama hissedecek.
Bu ziyaretin ardındansa Alpago'yu zor anlar bekliyordu. Her şey Devlet Bakanı Önay Alpago'nun Ümraniye S H P ilçe merkezine gitmek üzere yola çıkmasıyla başladı. Saat on dört otuz civarında Ümraniye Alemdağ Caddesi'ne gelen konvoy birdenbire durdu. Az sonra bu duraklamanın nedeni belli oldu. Önay Alpago'nun ziyaret edeceği ilçe merkezinin yeri bilinmiyordu. İlk tarifin ardından yola koyulan konvoy kısa bir süre sonra tekrar kayboldu. Bakan Alpago çareyi yine vatandaşa danışmakta buldu. Ancak bu da çözüm getirmedi. Konvoy az sonra üçüncü kez kayboluverdi. Bu durumdan iyice sıkılan Alpago ise umutsuzca gazete okumaya başladı. Koruma görevlileri ise çaresiz adres arıyorlardı.
İçinizde S H P ilçe binasını bilen var mı? S H P ilçe burada değil, son bin abi, şu arabaya bin gel. Komiser ben geliyorum.
Yine vatandaşların yardımıyla Devlet Bakanı Önay Alpago sonunda hedefine ulaşabildi. Süleyman Aga tam otuz beş yıldır dağda yaşıyor. Ekmek bulamazsa ot yiyor. Öyle enflasyonla, parayla, pulla ilgisi yok. Tüm varlığı bir keçisiyle yaşlı beygiri. Ev kiralarından, yakıt paralarından bahsedildiği zaman insanın yüzüne boş boş bakıyor. Üşüyünce topladığı dalları yakıp ısınıyor. Hava kirliliği gibi bir sorunu da yok. Hele hele altmış milyonun artık bir tek anası olduğundan milletin sıkışınca baba baba diye sığınacak yer aradığından hiç haberi yok. Süleyman Aga'nın hiç mi derdi yok? Tabii ki onun da kendine göre bir derdi var. Hem öyle bir dert ki tam otuz beş yıl önce başlamış. Süleyman Aga askerdeyken evlenmiş. Dönmüş gelmiş, eşini bıraktığı yerde bulamamış. Aramış bulmuş ama bulduğuna da bin pişman olmuş.
Baktım hanımın durumuna. Hanımın durumu yaramaz. Ondan sonra sordum mesela, ne oldu böyle bu? Baba ne olacak diyor. Baban da benim kulağımdan küpeyi aldı, boynumdan bir şey varsa aldı. Bir tekme vurdu mesela.
Bu olaydan sonra Süleyman Aga kendini dağlara vurmuş. O günden sonra da bir daha inmemiş. Kadınlara pek güveni yok gibi. Ama otuz beş yıllık yalnızlıkta canına tak etmiş. Evlenmek ister misin diye sorulduğunda yüzü gülüyor. Ama illa da biraz zengin olsun diyor.
İsterim diyor evlenmek ama ben bir zengin hanım arıyorum mesela. Niye yapayım mesela? İki çıplak bir hamam yakışır diyorlar canım.
Süleyman Aga'nın yaşamı ağaç dallarından yaptığı kulübesinde geçiyor. Ne derdi var ne sıkıntısı. Keçi derisinden yaptığı elbiseleriyle kendini pek yakışıklı buluyor ve sık sık da nedendir bilinmez aşk şarkıları söylüyor.
Oturdum havuz başına, üç güzel geldi karşıma.